Hoş geldin. Bugün elimizdeki kaynaklar, özellikle Qubic, yapay zeka ve blok zincirinin birleşimi makalesi bizi Qubic konusuna götürüyor.
Evet, oldukça merak uyandıran bir konu gerçekten.
Aynen, Qubic, hani en basit haliyle yapay zekayı ve blok zincirini birleştiren bir katman bir projesi.
Temel fikir bu.
Ama asıl dikkat çeken yanı enerjiyi boşa harcamak yerine yararlı iş ispatı dedikleri bir yöntem kullanmaları. uPoW yani.
uPoW, geleneksel Proof of Work'tan farklı bir yaklaşım.
Tam olarak düşünsene, madencilik gücüyle bildiğin AI modellerini eğitiyorlar. Bu bayağı ilginç.
Evet, enerjiyi daha verimli kullanma çabası var burada.
İşte bizim de amacımız bu kaynaklardan yola çıkarak Qubic'in ne olduğunu, nasıl farklılaştığını, hani neden önemli olabileceğini senin için biraz daha netleştirmek.
Harika, başlayalım o zaman.
Özellikle bu hesaplama gücünü AI için kullanma fikri, bu gerçekten ezber bozabilir mi acaba? Bir bakalım.
Potansiyeli var gibi duruyor.
Projenin arkasındaki ismi belki tanırsın, Sergey Ivancheglo, IOTA ve NXT'den.
Evet, tanıdık bir isim sektörden.
Peki bu uPoW tam olarak nasıl çalışıyor? Yani geleneksel sistemlerde biliyorsun, madenciler sırf ağı güvende tutmak için acayip bir enerjiyle bulmaca çözüyor.
Maalesef öyle. Büyük bir enerji tüketimi söz konusu.
Qubic diyor ki bu gücü neden boşa harcayalım ki, alalım bunu, AI modellerini eğitmek gibi gerçekten yararlı bir iş için kullanalım.
İşte bu çok mantıklı bir yaklaşım. Hem enerji tasarrufu sağlıyor.
Hem de AI gelişimini hızlandırabilir, değil mi?
Kesinlikle. Merkezi AI eğitim sistemlerine merkeziyetsiz bir alternatif sunma potansiyeli taşıyor bu. Yani yapay zeka geliştirmenin maliyetini, erişimini değiştirebilir.
Peki güvenlik ve merkeziyetsizlik nasıl sağlanıyor?
Orada da işin sırrı hesaplayıcı dedikleri, İngilizcesi computer, 676 tane bilgisayarda. Bunlar ağın güvenliği ve kararları için bir tür noter gibi çalışıyor.
676 tane, ilginç bir sayı.
Evet, sabit bir sayı, aralarında da kuvvet ya da quorum denen özel bir oylama sistemiyle anlaşıyorlar. Çoğunluğun onayı olmadan hiçbir işlem geçmiyor.
Yani tek bir kişiye veya gruba bağlı değil sistem.
Aynen öyle. Bu da sistemi tek bir hata noktasına karşı çok daha dirençli kılıyor. Merkeziyetsizliği sağlıyor.
Anladım. Güvenlik böyle. Peki ya akıllı sözleşmeler? Hız ve maliyet önemli orada.
Tabii ki Orada da iddialılar. Saniyeden bile kısa sürede işlem kesinliği yani sub-second finality vaat ediyorlar.
Saniyenin altında. Bu çok hızlı demek.
Evet, neredeyse anlık onay demek. Bu özellikle DeFi gibi finansal uygulamalar veya hızlı etkileşim isteyen dApp'ler için müthiş bir avantaj.
Bir de şu sıfır işlem ücretli mikro ödemeler vardı sanırım Qubic tokeniyle.
Aynen. Bu da özellikle nesnelerin interneti IoT tarafında, hani milyarlarca cihazın birbiriyle konuştuğu veya küçük içerik ödemeleri için çok büyük bir potansiyel sunuyor. Düşünsene, cihazlar arası sıfır maliyetle değer transferi.
Peki bu hesaplayıcılar dış dünya verilerine nasıl erişiyor? Mesela borsa fiyatları gibi.
Onun için Oracle makineleri kullanıyorlar. Bu aslında blockchain dünyasında oldukça bilinen standart bir çözüm sayılır. Dış verileri güvenli bir şekilde içeri almayı sağlıyor.
Anladım. Bir de projenin büyük bir AI hedefi vardı, değil mi? Aigarth mıydı adı?
Evet, Aigarth. Bu projenin belki de en iddialı vizyonu. Ağın kendi hesaplama gücüyle, yani uPoW ile beslenen, zamanla kendi kendine öğrenebilen devasa bir yapay zeka sistemi yaratmak istiyorlar. Milyarlarca bağlantıdan oluşan bir ağ.
Vay canına, bu bayağı fütüristik.
Henüz yolun başındalar tabii ama vizyon bu yönde.
O zaman kullanım alanlarını şöyle bir toparlarsak, uPoW ile merkeziyetsiz AI eğitimi bir nevi küresel süper bilgisayar gibi dağıtık hesaplama gücü sağlama hedefi.
Evet.
Hızlı akıllı sözleşmelerle DeFi, tedarik zinciri gibi alanlar.
Hı.
Ve tabii IoT için mikro ödemeler bayağı geniş bir yelpaze.
Kesinlikle. uPoW doğrudan AI eğitim pazarını hedef alıyor. Hızlı kesinlik, DApp geliştiricileri için çok çekici. Ücretsiz transferler de dediğin gibi IoT'de işleri kolaylaştırabilir. Her özelliğin bir hedefi var gibi duruyor.
Peki tüm bu teknoloji, bu kullanım alanları projenin kendi ekonomisine yani Qubic token'ına nasıl yansıyor? Tokenomik yapısı nasıl?
Toplam arz 200 trilyon Qubic ile sabitlenmiş. Burada ilginç bir detay var. Akıllı sözleşmeleri çalıştırmak için ödenen komisyonlar madencilere gitmiyor.
Ne oluyor peki?
Yakılıyor, yani sistemden kalıcı olarak çıkarılıyor. Bu da zamanla dolaşımdaki Qubic miktarını azaltabilir.
Anladım. Yani deflasyonist bir mekanizma potansiyel olarak token değerini destekleyebilir bu durum.
Aynen öyle. Arzı kontrol altında tutmaya yönelik bir mekanizma.
Peki gelecek planları ne durumda? Yani yol haritalarında neler var?
2025 için hedefleri arasında ETFTB gibi geleneksel finans ürünlerine entegre olmak var. Bu da daha geniş yatırımcı kitlelerine ulaşmak demek olabilir.
Mantıklı bir adım.
Altyapıyı da sürekli geliştiriyorlar tabii. İşlem onay sürelerini daha stabil hale getirmek, hesaplayıcı ödüllerini yeniden düzenlemek, Qubic Light Node dediğimiz daha hafif istemciler sunmak gibi teknik planlar mevcut.
Kullanıcılar için de bir şeyler var mı?
Evet, farklı platformlar için cüzdanlar geliştirmek ve popüler EVM yani Ethereum Virtual Machine ile uyumluluk sağlamak da hedefler arasında. Bu da geliştiriciler için önemli.
Tabii. Bir de Aigarth gibi AI projelerini ilerletmek ve genel ekosistemi büyütmek var.
Kesinlikle uzun vadeli vizyonları bunlar üzerine kurulu.
O zaman özetlersek, Qubic, blockchain madenciliğinin o devasa hesaplama gücünü alıp onu yapay zeka geliştirmek gibi yararlı bir işe yönlendiriyor. Hem verimlilik artışı hedefliyor hem de merkeziyetsiz bir AI platformu sunma potansiyeli taşıyor.
Çok güzel özetledin.
Bu kaynakları inceledikten sonra sana en çarpıcı gelen, hani işte bu ilginç dediğin nokta ne oldu?
Ya yaklaşımın kendisi gerçekten yenilikçi. uPoW fikri, blockchain'in en çok eleştirilen yönlerinden biri olan enerji tüketimine farklı bir bakış açısı getiriyor. Bu çok değerli.
Doğru.
Ama tabii şunu da unutmamak lazım, her kripto projesi gibi teknolojik zorluklar, piyasadaki dalgalanmalar, rekabet gibi riskler her zaman var. Kaynaklar da bunu vurguluyor zaten. Heyecan verici bir proje olsa da dikkatli olmak, kendi araştırmanı yapmak her zaman en doğrusu.
Kesinlikle.
Bitirirken sana ve dinleyenlere de şöyle bir düşünce sorusu bırakalım o zaman. Eğer Qubic'in bu yararlı iş ispatı modeli gerçekten tutarsa, yani madencilik gücüyle AI'yı eğitme fikri yaygınlaşırsa, bu durum sence hem yapay zeka geliştirme süreçlerini, hızını, maliyetini nasıl etkiler, hem de blockchain ağlarının o meşhur enerji tüketimi tartışmalarını nasıl temelden değiştirebilir?
Evet.
Üzerine düşünmeye değer bir soru bence.